Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hırkamızı örmeye devam ediyorum. Bakın hırkamız bu şekilde, yaka kısmını bitirdik. Ense kısmını, şu 5 sırayı da bitirdik ve yaka oyuntusunu da yaptık arkadaşlar. 71 ilme olarak 95 ilme olarak başlamıştık yakayı. 71 ilme olarak bitirdik. Tekrar şurada arkadaşlar bir kesinti yaptık. Bu 71 ilmeği 59 ilmeğe düşürdük ve tekrar şurada artmamızı yaptık. İlk artmamız bu 59'dan sonra bu 5 sıra 5 diş bir haroşa ördük ve burada ilmelerimizi 89 ilmeğe oldu arkadaşlar. Benim şu örmüş olduğum hırka 89 ilme, 90 olmadı. Ve yaka oyuntusunu yaptım. Yaka oyuntusunu ise şu patlar hariç, şu bant kısımları patlar hariç, burada 9 ilme burada bıraktım. 9 ilme de burada bıraktım. Bakın arkadaşlar gözüküyor 3 3 3 ve ortadaki şu kalan ilmeleri buraya kadar geldim. 3 ilme buradan ördüm. Tekrar döndüm. 3 ilme buradan ördüm. Tekrar döndüm. Tekrar 1 3 buradan aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu üçlerimizi tamamlayıp buraya gelince tekrar aynı şekilde dönüyoruz. Buraya gelip bir gidiş geliş daha yapıyoruz ve toplam komple ilmelerimizi ilave ediyoruz. Şimdi şurayı yapmamızın amacı arkadaşlar şu yakanın dönmesi ve şu şekile alabilmesi, ikiye katlanması arkadaşlar. Şimdi ikinci artışımızı yapacağım. Bu sırayı tersten değil düzden arttıracağım arkadaşlar. Bu sırayı gideyim geleyim diğer yüzden arttırayım inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi ön yüzdeyim ve artmalarımı yapacağım. Bu sıra haroşa olarak, yani ters örgü olarak öreceğiz. Ve bir örüp bir arttıracağız arkadaşlar. Gizli artma yapıyoruz şu şekilde. Bir örüyoruz. İkinci ilmeğimizin yanından arttırıyoruz. Bir örüp hemen şu alttan bir tane ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde örüyoruz. Ve ilmek sayımız 126 oluyor arkadaşlar. 126 oluncaya kadar biz bu işleme devam edeceğiz. Şu şekilde öreceğiz arkadaşlar.
Evet, ben bu şekilde sıramı tamamlayayım. Tekrar inşallah görüşelim. Tekrar anlatımıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben sıramı tamamladım. Tam 126 tane ilmem oldu. İsterseniz tek tek sayalım. Çift çift sayacağım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98 ve 100. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 126 tane ilmem oldu arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz olarak gidip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci artma yerimiz şu haroşa olan, ters olan kısmımız. İkinci artmamızı yaptık. Şimdi ajurlu bölgeye geçiyorum arkadaşlar. Artmamızı yaptıktan sonra bakın örüp geldim. Tekrar önden düz olarak ördüm. Arkadan aynı şekilde ters olarak, bakın şöyle tam göstereyim de net anlaşılsın. 1, 2, toplamda 3 sıra arkadan ters, önden düz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ben bir sıra ters olarak örüp şu şekilde ters öreceğim bu sıramızı ve arkadan da ters örüp ön yüze geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şu ajurlu bölgede 3. artışımızı yapacağız.
Şu patlarımızı, ön bantlarımızı ördükten sonra arkadaşlar bir tane dolu bir örüp bir dolayıp bir keseceğiz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz, bir doluyoruz, bir kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir tane örüyoruz, bir doluyoruz, bir tane kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz, tekrar bir dolayıp bir kesip ikisini bir edip kesiyorum ve tekrar doluyorum arkadaşlar. Bir tane örüyorum, başına atıyorum, tekrar kesiyorum, başına atıp bu şekilde sıranın sonuna kadar arkadaşlar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk ajur bölgemizi oluşturduk. 164 tane ilmemiz oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar şunun üstüne bir tane ters sıra daha gideceğim. Gidip ve tekrar geri geleceğim arkadaşlar. Yine tekrar anlatayım. Evet arkadaşlar, bakın bir tane haroşa sıramızı ördüm. Arkadan örüp tekrar geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi düzümüzü gittim geldim. Ben burada bir artış daha yapacağım. Dördüncü artışımızı yapacağım. 4 öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 4 artıp 4 örüp 5. de bir artış yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. ilmekte tabanından bir artış yapacağım. 1, 2, 3, 4. Şu 5. ilmenin hemen dibinden bir artış yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. ilmenin 4 örüyorum. 5. ilmenin tabanından 2, 3, 4, şu 5. ilmenin tabanından bir artış yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde artma işlemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bakın ilk ajurumuzu koyduk. Bir haroşamız var, ajurumuz var. Bundan sonra çiçek bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Onu da anlatayım inşallah.
Evet arkadaşlar, ben 4 ör 5. de bir tane arttır yaparak sırayı tamamladım ve ilmelerimiz 193 oldu arkadaşlar. Şimdi ilk bu 3 sıradan sonra bir ilk evi açmıştım. Şimdi bakın 2, 4, 6, 8, 10 sıra olmuş. 11. sırada ben bir tane şey yapıyorum arkadaşlar. İlk evi açıyorum. Şu şekilde başına atıyorum. Ve bir tane ilk evi açtım bakın. Şu şekilde. Evet. Bu sıramı da gidip geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra çiçek bölümüne inşallah başlayacağım. Onu da anlatayım. Arkadaşlar ben bu ördüğüm hırkanın yapılışını açıklama bölümünde o linki aşağıda tek tek yazıyorum. Lütfen şaşırdığınız yerde oradan okuyabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın videomuza devam ediyorum. Şimdi burada şu çiçek kısmını kuracağım. Allah izin verirse göstereceğim. Bu sıra tamamen haroşa olarak örüp gidiyorum. Arkadan da aynı şekilde haroşa olarak örüp geleceğim arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayacağım. Şurada bir artış yapmıştık arkadaşlar. 193 ilmeğe ulaştı ilmemiz. Ve biz şimdi şu çiçek bölümünü de anlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu pat kısmını ördükten sonra bir sıra haroşamızı ördük. Arkadan tekrar örüp geldik. Şimdi 3 tane örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Bakın 1, 2 ve 3. Başına atıyorum. 3 tane ilmeği bir edip kesiyorum arkadaşlar. Tekrar bakın başına atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. Başına atıyorum. 1, 2, 3. Üçünü bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. 1, 2, 3. Başına atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar ilmelerimizin tamamını öreceğiz.
Evet arkadaşlar, şu başına bir tane atıyorum. Şu 3 tane düz örmüştüm. O 3 düzü üçünü bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Bir önceki o 3 kestiğimizi düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Yine o 3 düzü kesiyorum. Başına atıyorum ve bu 3 düzü örüyorum. Başına atıyorum. Evet arkadaşlar, çiçek bölümümüzü yapmaya devam ediyoruz. Bakın iki tane ajurumuz oldu. Bir tane daha ajurumuz oluşacak arkadaşlar. Burayı düz örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar başına atıyorum. Bakın şu 3 olan ilmeğimizi büzüyorum. 3 ör 3 büz model. Aynı ona benziyor arkadaşlar. Evet. Tekrar başına atıyorum. Tekrar bu 3 ilmeği toplayıp üçünü bir örüyorum. Başına atıyorum. Bu artmış olduğum ilmeleri düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Bu 3 ilmeleri kesiyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bu şekilde üçleri toplayacağım. Şu şekilde başına atıyorum ve diğerlerini düz olarak örüyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, modelimizi örmeye devam ediyorum. Bakın ajurlu çiçek kısmımız tamamlandı. Şimdi şu ters kısmını yapacağım. Haroşasını gideceğim üstünün. Şu şekilde tamamen ters olarak bu sırayı öreceğim. Tekrar geleceğim arkadaşlar. Bir sıra şu bölümü yapıp bu bölümden sonra şuraya gideceğim ve roba kısmı tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, bakın şu tersimi de gidip geldim. Şimdi şu bölümü yapacağım arkadaşlar. İki sıra gidip geleceğim. İki sıra düz olarak gidip geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra şu ajurlu bölgeyi yapacağım ve ondan sonra robamız tamamlanmış olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi şu ajur kısmını yapacağım. Yalnız bir hususu belirtmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, çiçeklerimiz belli oldu. Şu şekilde. İşte eğer 4-5 yaşa yapacaksanız arkadaşlar, şuralarda bu sırada artma yapmanız gerekiyor. Ama ben 2 ve 3 yaş aralığı için çalıştığım için benim artmalarım tamamen bitti arkadaşlar. Sadece ben şu ajur kısmını yapacağım şimdi. Bu ajur kısmından sonra ayırt edeceğim. Beden ve kol kısımlarını ayırt edeceğim. Şimdi ben bu sıramda ters olarak tüm ilmelerimi terse çeviriyorum arkadaşlar. Bu tersten sonra arkadan örüp geleceğim. Ve şurada yaptığım işlemin aynısını burada artma yapmıştık arkadaşlar. Şurada, burada artma işlemi yapmayacağız. Artık dediğim gibi eğer 4-5 yaşa göre örmüş olsaydım ben burada artma yapacaktım. Aynı şeyde bir aşağı sırada yaptığım gibi 4 sıra 4 tane örüp 5. de arttıracaktım. Ama şimdi ben 2 yaşa göre ördüğüm için 2-3 yaş aralığı benim artma işlemlerim, robam bitiyor arkadaşlar. Bu şu ajurlu bölgeden sonra evet arkadan da örüp geleyim. Ondan sonra arkadaşlar diğer videomda inşallah görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir artırıp ikisini bir edip kesiyorum. Bir artırıp bir kesiyorum. Bir artırıp bir kesiyorum. Burada artma işlemi olmadığı için arkadaşlar arttırırken bir örüp bir kesip bir artıyorduk arkadaşlar. Şimdi burada sadece kes dola kes dola yapıyoruz. Bu şekilde arkadan örüp geleceğim. Bir de şu sıradan, haroşadan ters sıradan öreceğim arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ajurlu bölgeyi bakın ben yaptım. Tekrar üstüne gidiyorum. Bu şekilde modelimiz tamamen bitti arkadaşlar. Arkadan bir sıra örüp geleceğim. Arkadan örüp geldikten sonra bir sırada düz gidip geleceğim. Hem önlü hem arkalı arkadaşlar. Ondan sonra bu robamız bitmiş olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın modelimiz bu şekil. Evet, diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler diliyorum.